Katkınız olmadı. Genel bir eleştiri bu. Siz de bundan payını alan partilerden birisiniz. Ne diyorsunuz?
Evet, bu eleştiri sadece DEVA Partisi için değil, aynı zamanda CHP'nin listesinden seçime giren diğer partiler için de geçerli bir eleştiri.
Evet. Diğer partiler için.
Onun farkındayız, takip ediyoruz.
Evet.
Fakat bu veriler bu eleştirileri doğrulamıyor. Niye diyeceksiniz? Birincisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu bir önceki seçimlere göre %2,5 artmış durumda. Yani 22.8'den 25.3'e çıkmış. Hatırlarsanız adaylar açıklandıktan sonra bir hafta boyunca hemen hemen her gün Sadullah Ergin Bey'i tartıştılar. Dediler ki Sadullah Ergin CHP'de Ankara birinci bölge adayı oldu.
Evet.
Çankaya'nın ilk olduğu yer. Artık Çankaya'dan CHP'ye oy çıkmaz. Çankayalılar CHP'ye oy vermez diye.
Evet.
Birinci bölgedeki oy artışı Cumhuriyet Halk Partisi'nin 5,5 puan. Yani %36'dan %41,6'ya çıkmış. Türkiye ortalaması 2,5. Ankara'da birinci bölgedeki artış %5,5.
Yani Sadullah Ergin oyları arttırdı, tam tersini mi diyorsunuz?
Sonuç bu. Sonuç bu. Yani Ankara ortalamasını söyleyeyim. Ankara ortalaması 4,2 ama birinci bölge 5,5. Türkiye ortalaması 2,5 artış. Ankara ortalaması 4,2 ama birinci bölge 5,5. Kahramanmaraş bizim il başkanımız adayımız olmuştu. İrfan Bey, tıp doktoru. Kahramanmaraş'ta ikinci sıradaydı. Ve CHP'nin bir milletvekili vardı. Kahramanmaraş'ta CHP'nin bir önceki seçimlerde aldığı o %9,5. Bu seçimde aldığı o %16,3. Ki Kahramanmaraş biliyorsunuz hani muhafazakar seçmenin yoğunlukta olduğu bir ilimiz.
Yoğunlukta oldu.
Ve 6,8 puanlık artış var. Ve bir milletvekili vardı CHP'nin. Şimdi iki var ve ikinci milletvekili bizim arkadaşımız İrfan Bey, oradaki il başkanımız. Geçiyoruz Mersin'e. Bakın Mersin'de %3,8'lik artış var. Bizim Mehmet Emin Ekmen biliyorsunuz Mersin'den adaydı. Üçüncü sıradaydı ama CHP sanırım 5, yanılmıyorsam 5 kadar milletvekili çıkarttı ve ciddi Mersin'de bir hareketlenme geldi. Yani bizim adaylarımızın olduğu illerin çoğunda çok ciddi bir ilave hareketlenme oldu. Ve arkadaşlarımız da genelde illerinde tanınan, bilinen ve sevilen insanlar olduğu için oldukça olumlu katkısı olduğunu en azından biz görüyoruz. Pek çok ilde bunu rakamsal olarak da görüyoruz. Şu da var tabii, şunu da söylememiz lazım ki biz bunu Cumhuriyet Halk Partisi ile ilk görüşmelerimizde de biz dillendirmiştik. Onlar dediler ki gelin dediler beraber tek listeyle girelim. Yani teklif onlardan geldi.
Onlardan geldi.
Yani biz gidip de bir şey yapmadık. Herhangi bir şeyin pazarlığını falan da yapmadık yani. Önce biz Kemal Bey'e, Sayın Kılıçdaroğlu'na desteğimizi açıkladık altı parti olarak. Ortak adayımızdır dedik. Ve o an itibariyle biz hala kendi listelerimize giriyoruz tüm Türkiye genelinde. Onun hazırlığını yapıyoruz. 1300 tane başvuru oldu. Onların mülakatlarını yaptık 8 komisyonda.
Kapandık, ben bizzat üst komisyonda 8 gün her bir başvurunun formu üzerinden ve insanları inceleyerek tek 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 komisyon başkanlarımıza ve üst komisyonda ele aldık. Biz tamamen kendimiz seçime girecek gibi hazırlandık. Ama çok az kala listelerin teslim edilmesine çok az kala böyle 4-5 gün kala böyle bir teklif geldi bize. Yani Cumhuriyet Halk Partisi istedi bizden. Bakın çünkü beraber girersek daha çok milletvekili çıkacak diye. Simülasyonlar yaptık dediler, gösterdiler. Biz de yaptık simülasyonları, biz de aynı şeyi gördük. Yani sadece DEVA Partisi ile CHP'nin aynı listede olmasının artı 18 tane milletvekili ürettiğini gördük. Biz kendi simülasyonlarımızda.
Peki o simülasyonun
Çünkü niye? Sebebi de şu, biz 81 ilde varız. 81 il başkanlığımız var. 87 seçim bölgesinde varız. Ve belki bazı illerde bize olan destek %2, bazılarında 4, bazılarında 6 neyse ama baktığımız zaman her ilde küsuratlar birbirini tamamlıyor. Diyelim ki biz örneğin yarım milletvekili çıkarıyoruz. CHP 1,5 tamamlandı da ediyor 2. Bir yerine 2 milletvekili çıkartmış oluyoruz. Ya da biz bir yerde diyelim ki 1,2 milletvekili çıkarıyoruz. Öbür tarafta CHP 3,8 çıkarıyor. 3'e 1 olacağına 5 milletvekili çıkıyor. Dolayısıyla sadece ve sadece bizim, diğer partileri saymıyorum bakın. Saadet, Gelecek saymıyorum. Sadece DEVA'nın ortak listede girmesinin oluşturduğu artı 18 tane milletvekili çıkıyor. Bunu biz de gördük. Cumhuriyet Halk Partisi de gördü simülasyonlarda. Dolayısıyla onun için biz bunu kabul ettik. Ve artı 18 milletvekili dedik. Evet, işte 15 artı 5 gibi bir rakam konuştuk. Ve sonuçta da 15 milletvekiliyle tamamlanmış oldu. Dolayısıyla burada hani DEVA'nın hani hak etmediği böyle hak etmeye öyle bir şey kesinlikle yok.
bir eleştiri diyorsunuz. Evet.
Yani şu var tabii, seçim sonuçları beklenenin altında çıkınca herkes bir suçlu arıyor. Yani bazen partiler bu suçluyu kendi içinde arar. <laughs> Bazen beraber hareket ediyorsanız başka partiler suçlu mu diye şey olur. Yani toplumda bunun bir suçlusunun arayışı olur, şu olur, bu olur. Biz gayet kendimizden eminiz. Bu 15 arkadaşımızın 15'i de hakkıyla helalinden seçilmiştir. Hak etmişlerdir ve helalinden seçilmiştir. Bu konuda bizim en ufak bir kaygımız yok. Kaldı ki bu ikinci tura giderken de bütün teşkilatlarımızla beraber yine sahada olacağız. Hep beraber çalışacağız ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda bu seçimi kazanması için de her türlü emeğimizi, varlığımızı ortaya koyacağız. Kaldı ki bizim adaylarımızın olmadığı illerde bile bizim teşkilatlarımız sahadaydı, çalışıyordu. Hatta bugün basın özetlerine denk geldim.
Ama şeyi neye bağlı? Mesela siz de paylaştınız. Ben de sosyal medyadan paylaştığımda programla ilgili duyuruyu.
Hı hı.
Sahada olmadığınız yönünde eleştiriler dikkatimi çekti. Bunu sahada olduğunuzu ifade etmede ya da bunu göstermede mi bir sorun var kitle iletişim araçlarının? Çünkü eleştiriler biraz da orada odaklanmış. Programla ilgili duyuruyu da yaptığımızda.
Şimdi şöyle sahada olmadı diyenler ama bunu belgelemesi lazım değil mi?
Bu eleştiriye ne diyorsunuz?
Biz hangi ilde nerede yokmuşuz bir göstermeleri lazım. Ben şu caddede yürüdüm, Deva Partisi'ni görmedim. Böyle bir şey olmaz. Belki bir arka caddede çalışıyor o anda arkadaşlar. Üstelik birinci tura doğru giderken, partiler arasında saha çalışmasıyla ilgili böyle sıkı bir koordinasyon olmadı ki. Çoğu ilde her partinin teşkilatı birbirinden ayrı çalıştı. Çünkü dendi ki her partinin teşkilatı hangi mahallede, hangi STK üzerinde etkiliyse gitsin orada çalışılsın dedi. Buradaki mahallede bir çalışma yapanlar öbür mahalledeki çalışmalardan haberi olmayabilir yani bu gayet doğal. Dedim burada her türlü hiç o konuda en ufak bir endişemiz yok.
Biz her türlü katkıyı yaptık, çabayı ortaya koyduk diyorsunuz.
Ha şu olabilir, belki arkadaşlar gidip her yaptıklarını sosyal medyada paylaşmamış olabilirler yani. Çünkü bizim biraz da iş yapmaya, üretmeye yatkın bir ekibimiz var yani. Hani bizim arkadaşlar iş üretir yani.
İş evet.
Hani bunu bir de anlatayım, bir de öbürlerine bak ben çalıştım diye ispatlayayım falan filan. Bu derde bazı teşkilatlarımız girmemiş de olabilir. Kendinize güveniyorsanız, yani çalışkansanız o çalışkanlığımı illa herkes duysun, muysun, ay öbüründe de anlatayım falan filan. Bu derde girmemiş de olabilir bazı arkadaşlarımız yani.
Evet.
Bunlar inanın biz ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz. Kendimizden çok eminiz. Ve o eminlikle de yolumuza devam ediyoruz.
Tamam.
Yani haklı eleştiriler olsa bakarız ederiz.
Ki
Ya gerçekten şurada gerçekten şurada sıkıntı var.
ama bu eleştiriler haksız diyorsunuz.
Gerçekten bak burada bir eksiklik olmuş deriz ama burada öyle bir şey söz konusu değil yani. Ama şu var bakın bir de 81 il var. 973 tane ilçe var. Mesela bizim bu 973 ilçeden 766'sında ilçe başkanımız var. Ha, geri kalan ilçelerde ya Deva Partisi yok derken ya, orada bizim ilçe başkanımız yok. Dolayısıyla <laughs> orada ne yapalım? Teşkilatımız yok, ilçe başkanımız yok. Dolayısıyla o ilçede de teşkilatımız olmadığı için bir faaliyet olmamış olabilir yani.
Evet. Keşke demenin faydası yok ama not aldım. Geçmişte bu süreç öncesi bir takım ittifak içi ittifaklar da konuşulmuştu. Üçlü ittifak diye gündeme gelmişti. Bugünkü tabloyla değerlendirdiğinizde biz bu tercihle doğru yaptık mı yoksa keşke üçlü ittifakı deneseydik daha farklı bir sonuç elde edebilirdik, daha iyi bir sonuç elde edebilirdik diye bir analiziniz, değerlendirmeniz oldu mu?
Yani şöyle, siyasetçilerin işinin hep yarınlarla ilgili olması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani çok böyle dikiz aynasına bakarak araba kullanılmaz, kaza yaparsınız.
Geriye bakarak.
Tabii ki olanlara hep daha öncesiyle ilgili olanlardan ders alacağız. Olumlu, olumsuz derslerimizi alacağız kuşkusuz. Ama hep yarınlara bakmamız lazım. Yani şimdi bu 28 Mayıs seçimlerinden sonra Türkiye'de yepyeni bir dönem başlayacak.
Evet.
Artık siyaset yeni bir tablo ortaya koymuş olacak bize. Dolayısıyla biz bundan sonrasına bakalım. Bundan sonrasıyla ilgili çalışmalarımıza odaklanalım istiyoruz.
İlgili. Tamam.
Tabii ki partiler arası diyalog çok önemlidir.
Bundan sonra evet.
Çok kıymetlidir bu siyasi diyalog. İşbirliği çok önemlidir. Yani bu diyaloğun geliştirilmesi, işbirliği alanlarının geliştirilmesi bizim hep arzu ettiğimiz şeylerdir. Dolayısıyla 28 Mayıs seçimlerinde görelim. Şöyle bir tablo çok net bir şekilde ortaya çıksın hem yürütme tarafında hem meclis tarafında.
Meclis tarafı.
Ondan sonra otururuz gene her partiyle biz her konuyu görüşürüz, öyle diyeyim yani.
Tamam.